Abi Hedefim Yapı Market'e hoş geldiniz. İstanbul İstoç'tan sizlere bugün makine tanıtacağım. Millian marka elektrik testere. Bakın elektrikli diyorum, benzinli değil. Benzinlinin gaz ayarı var, karbüratör ayarı var. İşte benzini bitiyor, yok yağını koyacaksın, şusu var, busu var. Ben sana elektrikli tanıtacağım. Kabloyu takacaksın, çalıştıracaksın. Kütüktür, odundur, palettir. İstediğini kes. Gel önce makine tanıtayım. Yaklaş biraz. Yaklaş, makineyi göster. Bak şimdi. Elektrik testeremiz bu. 36 santim palası var. Çok da güzel makine. Ben pala koruyucusunu yanında gönderiyorum. Zinciri de yanında. Garanti belgesini gönderiyorum. Elektrik testeredir. Bunu gönderiyorum, eldiven. Kontrol kalemi gönderiyorum. Bir de yetmedi, koruma gözlüğü gönderiyorum. Rahat rahat çalışın diye. Şimdi kutusu da bu şekilde. Orijinal kutuda geliyor. Şimdi gel önce kutudakini açalım. Kurulumunu yapalım. Gel. Bak şimdi kutuyu açtık. Kutuyu açtık. Kutudan nasıl çıkıyor? Bir tane motorumuz çıktı. 2400 watt makine. Kapağımız çıktı. Palamız çıktı. Pala koruyucumuz çıktı. Bir de zincirimiz çıktı. Şimdi bütün hepsini açalım. Ayrıca gözlük, eldiven falan onları ben ayrı göndereceğim zaten. Zincirimiz burada. Önce zincirimizi bir açalım. Şimdi zincirimizi açtık. Zincir yönümüz yakınlaş buraya. Yakınlaş. Gel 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 gel. Böyle döndüğü için, böyle döndüğü için zincir yönümüz bu şekilde olacak. Bunu bu şekilde takacağız. Şimdi zincirimizi oturttuk. Palamızı oturtalım. Palamızı da buraya oturttuk. Zincirimizi doğru bir şekilde taktık. Yönü burada. Her şeyi burada. Şimdi zincir gerginlik ayarı o kadar basit ki. Bak koruyucu kapağı taktım. Kapağı oturttum yerine. Bak hafiften sıkıyorum. Yeşil sıkmadır, tamam mı? Hafiften sıktım makineyi. Kapak yerine oturdu. Pala yerine oturdu. Buradan gerginlik ayarını yapıyorum bak. Görüyor musun? Gerginlik ayarını iyice yaptım. Kapağı da iyice sıktım. Makine kullanıma hazır. Buraya yağ koyacağız. Şimdi yağ koymaya gerek yok. Şimdi gel makineyi deneyelim. Gel.
Gel. Önce şu ince kütüğümüzü keseceğiz. Sonra bu büyük kütüğümüzü keseceğiz. Göstereceğiz. Motor aynı zamanda ani fren korumalıdır. Şimdi bu önde olduğu zaman frende olur. Makine devreye girmez. Bu şekilde. Bak. Tam durdu hemen. Gel şimdi. Gel şimdi şu büyük kütüğümüzü, ince kütüğümüzü keselim bak. Gördün mü? Güçlü makine. Ben güçsüz müçsüz demeyin yani bak. Az biraz daha uğraşsam burada heykel yapacağım ha. O kadar güzel makine. Gel şimdi. Prizden çıkaralım. Şimdi bu makine 2450 lira. Bak ciddi söylüyorum. 2450 lira. Bu kadar yanında hediye de gönderiyorum. Orijinal kutusunda garanti belgesi 2 yıl garantili. 2450 lira. Bak, 2400 at makine 2450 liraya satıyorum. Hadi bakalım. Şimdi sipariş verebilirsiniz.